Evet sevgili öğrencilerim, şu an siz İngilizce dersindesiniz. Bense size video hazırlamak istedim. Malum çarpma işlemlerindeyiz. Çarpma problemlerindeyiz. Size faydalı olmak istiyorum. Çalışkan olmanızı istiyorum. İyi olmanızı istiyorum. O yüzden eksiklerimizi kapatmamız lazım. Bazı arkadaşlarınız tabii bu konuda biraz bizi geriden takip ediyor. Ben de bu konuda size yardımcı olmak istiyorum. Bazı arkadaşlarınız biliyorlar, evet farkındayım. Çok hızlı yapıyorlar. Onlara teşekkür ediyorum. Ama bazı arkadaşlarınız da hızlanmasını istiyorum. Yani bakınca anlamalarını istiyorum. O yüzden birkaç gene bu videoyu çekmek istedim. Bir tekrar edelim. Ondan sonra bakacağız ne yapabilirim. Siz de dikkatli bir şekilde dinleyin. Tamam mı? Size güveniyorum her zaman olduğu gibi. Şimdi yavaş yavaş çözelim. Şimdi tekrar başlayalım. E, şöyle yapalım. Tamam. Şimdi bak. Günde iki tane yumurta yiyen bir Senem. 7 günde kaç yumurta yer? Şimdi günde diyor ya, aslında bu günde dediği tabii bunda yazamıyorum. Kusura bakmayın, kötü yazıyorum. O yüzden günde dediği çocuklar, şuradaki günde dediği bir günde. Günde dediği bir günde. Bir günde iki yumurta yiyormuş. Yani atıyorum pazartesi günü iki yumurta yiyormuş. Şimdi 7 günde dediği günde pazartesi günü iki yumurta. Bunun salısı var, çarşambası var, perşembesi var, cuması var, cumartesi var, pazarı var. 7 gün. Bana ne lazım? 7 tane iki yapmam lazım. 7 tane iki aslında toplamam lazım, değil mi? Aslında çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoldan yapılışıdır. Bu 7 gün değil de 17 gün deseydi ne yapacaktık? 17 tane 2'yi toplayacak mıydık? Tabii ki hayır. O yüzden bizim çarpmaya ihtiyacımız var. Bir şeyleri kısa yoldan yapmaya ihtiyacımız var. O yüzden çarpma işlemini kullanıyoruz. Şimdi bir günde iki yumurta yiyor. Şimdi bak bir gün dediği zaman bir yuvarlak çizdim. Ya, içine 2 yazdım. Bir günü temsil ediyor. İkinci gün 2. Güzel çizemiyorum. Üçüncü gün 2. Dördüncü gün 2. Beşinci gün 2, 6. gün tabii buradan çizemiyorum. 6. gün 2 ve 7. gün 2. Evet. Yani aslında 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2 yapmamız lazım ama gerek yok. Burada 7 tane 2 var. 7 tane yerine çarpı işareti koyuyorum. 7 tane 2 eşittir. 14 yazıyorum. Bunu böyle yapmış oldum. Gelelim ikinci soruya. Gelelim ikinci soruya. Evet. Hop, hop, hop. Tabii bunu da silmemiz lazım.
Tamam. Şimdi ikinci soruya gelelim. Aynı şekilde bak yine bir günde diyor. Görüyorsun. Yine bir günde diyor. Bir günde bak. Yine bir günde diyor. Yani o zaman bir yuvarlak çizelim. Buna gün diyelim. Bir günde 6 hikaye. Hemen 6 hikaye. 4 günde. Bir günde 6 ve 4 günde istiyor. Yani yine bizim 4 tane 6 yapmamız lazım. Çünkü bir günde 6 hikaye, ikinci gün 6 hikaye, üçüncü gün 6 hikaye ve dördüncü gün 6 hikaye ve bize 6 tane 4 lazım. 6 artı 6 artı 6 artı 6 toplamaya gerek yok. 6 tane 4. O da eşittir 24. Evet, hızlı yapmaya çalışıyorum ama tabii ki izin verirse sistem. Evet, hemen devam edelim. Bilelim. Evet, devam ediyoruz. İlerleyelim. Tabii ilerleyemiyor. Niye ilerlemiyor? Evet, 3 Sude günde 5 resim çiziyor. 4 günde kaç resim yapar? Aynı şekilde günde 5 resim, 4 gün istiyor. Günde 5 resim. Pazartesi 5, Salı 5, Çarşamba 5, Perşembe 5. 4 tane 5. 4 tane 5 ne yapıyor? 4 tane 5. Direkt şekil çizmiyorum. 4 tane 5 eşittir. Ay, tabii beni çok zorluyor. Bu da 20. Evet. Hemen silelim. Hemen silmeye çalışalım. Tabii silemiyorum. Evet. Şimdi hemen diğer soruya geçelim. Geçebilirsek. Tabii bizde cebelleşiyor. Evet. Saatte altı simit satan Ahmet. Aynı şekilde. Saatte. Yani şöyle yaparsak. Evet. Tabii bizim imtihanımız herhalde. Evet. Saatte. Yani saatte dedi bir saatte. Bir saatte altı simit satıyor. Yine bir yuvarlak çizdim. Altına altı yazdım. Bu bir saati temsil ediyor. Bir saatte altı simit. 3 saat diyor. Bir saat altı simit, bir saatte, ikinci saatte altı simit ve üçüncü saatte altı simit. Üç tane altı yaptık ve altı çarpı, evet, 3 eşittir 18.
Evet, hemen diğer soruya geçelim. Yukarıdaki soruya geçelim. Bir günde 5 bardak su içen Enes, 4 günde kaç 4 günde kaç bardak içer? Bir günde adı üstünde 4 günde yapar. Yani bana 5 tane 4 lazım. 5 tane katlamalı gidiyor. Katlaması bak 5 üstüne bir 5 daha, üstüne bir 5 daha, üstüne bir 5 daha. Yani öyle düşün. Bak, birinci katta 5 var. Pazartesi. Bir kat daha geldi salı. Bir kat daha çarşamba, bir kat daha perşembe. Bunları katladığımız zaman kat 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 katladığımız zaman ne olacak? 5 tane 4 eşittir. Şimdi siz anladınız benim ne demek istediğimi. Çizemiyorum. Evet, hemen 6'ya geçelim. Her gün bunu da böyle temizleyelim. Evet. Yapmaya çalışıyorum. Her gün yine her gün dedi yani bir gün 8 zeytin yiyor. Bak bir günde 8 zeytin yemiş. Bilal. 3 günde kaç zeytin yer? 8 yemiş. Birinci gün 8. Sonra bir 8 daha yemiş. E sonra bir 8 daha yemiş. Yani böyle katladık onları üst üste koyduk. Yani tekrarlıyoruz. Yani biz aslında çarpma işleminde o sayıları tekrar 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 tekrarlattığımız için çarpma işlemi yapıyoruz. Yani burada azalma demiyor, eksilme demiyor, fazlalaşma demiyor, üstüne koyma demiyor. Yani burada tekrar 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 eden sayılar var. Yani 8'miş 8 8 8, 5'miş 5 5 5, 3'müş 3 3 3. Bak 8 çarpı 3 yani 8 tane 3. Burada önemli olan tekrar etmesi, sayıların tekrar etmesi. Evet. Burada da o. Evet, hemen devam edelim. Tamam. Devam edelim. 7. 7 ve 8. Hemen temizliyorum. Başlıyorum. Ediyorum. Evet. Şimdi Zeynep. Zeynep günde 9 sayfa yapıyormuş. 3 günde kaç sayfa yapıyor? Bak 9'lar tekrar edecek. Bak günde 9. Şimdi bir 9 daha. Bir 9 daha. 3 gün. Pazartesi, salı, çarşamba. 9, 9, 9. 9, 9, 9. Düşünsene. Yani orada 9, 3 tane 9. 3 ya 9 tane 3. Özür dilerim. 9 tane 3. İşte sonuç aynı da. Ama burada biz yine 9 tane 3 diyelim. 9 kere 3 27. Aynı şekilde burada da günde 3 sayfa, günde 3 saat film izliyor. Bir günde pazartesi 3 saat film izliyor. Maşallah. Bir haftada kaç film izler? Bir hafta dedi 7 gün. Bir haftada kaç gün var? 7 var. Şimdi bak günde 3 saat. Pazartesi izledi. Salı izledi. Çarşamba izledi. Perşembe izledi. 3, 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 3 diye gidiyor. Yani o yüzden bana kaç tane <clears throat> Kaç gün lazım? 7 gün lazım. Yani 5 derseniz patlarız. Değil mi? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Bir haftada 7 gün olacak. Ya biliyorum. Çünkü bazı arkadaşlarınız 5 yapıyor bunu. O yüzden olmaz. 3 tane, 7 tane 3. 7 tane 3. 7 tane 3 çarpı 3 eşittir 21. 21 hediye. 21 hediye. Evet, 21 hediye. Şimdi devam edelim, aşağı inelim. 8, 9. De, şimdi 9. soru. Biraz daha zor sorular gelebilir. Zor demeyelim de. Ya zor demeyelim. Zor diye bir şey yok ama bu zor yok. Şimdi bakalım. Ay. Berat'ın kümesinde 7 tane tavuk var. Tamam. Bu tavuklar her gün bir yumurta yumurtlarsa. Bak 7 tane tavuk var. 7 tavuk. Ve bu her gün bir yumurta yapıyor. Bu, tamam mı? 7 tane tavuk var. Bir tavuk, iki tavuk, üç tavuk, dört tavuk, beş tavuk, 7 tavuk. 7 tane tavuk var. Bu 7 tavuk her gün bir yumurta yapıyor. Her gün bir yumurta yapıyor. 5 günde kaç yumurta yapıyor? Şimdi adım adım gidelim. 7 tane tavuk var. Tamam, çok güzel. Şimdi 7 tane tavuk var. 7 tane tavuk var. Bunlar bir yumurta yapıyorlar. Her gün bir yumurta yapıyorlar. Tamam mı? Her gün bir yumurta. Düşünelim. Şimdi 5 günü takmayalım. Önce adım adım gidelim. Tamam mı? Bir tavuk, 7 tane tavuk olduğuna göre ve bunlar her biri bir tane yumurtlarsa kaç yumurta yapar? Onu düşünelim. Bir tavuk, bir yumurta. İkinci tavuk, iki yumurta. Üçüncü tavuk, üç yumurta. Dört tavuk, dört yumurta. Beş tavuk, beş yumurta. Altı tavuk ama yedi tane yumurta yapıyor. Yedi tavuk, yedi yumurta. Yedi tavuk, yedi yumurta. Yedi tane yani yedi tane bir. Çünkü neden bir? Çünkü her tavuk bir yumurtluyor. Yedi tane bir, yediyi yaptık. Buraya koyduk. Yedi tane ama bir günde bu. Bir günde. Bir günde yedi tane tavuk. Bu bir günde ama. Şöyle yuvarlak çiziyorum ve içine 7 yazıyorum. Çünkü bu bir simge bizi bir günde olduğunu. Peki ben de kaç günde istiyor? Şimdi bir günü bulduk. Burada önemli olan bir günde yapılan her şeyi bulmak. Bir günde. Bir şeyde yani birli bir şey. Bir ya bu yuvarlak çizeceğiz bir yazacağız ya. Birli bir şey bulduk. 7. 5 gün üstü yani 5 tane 7. İkinci gün. 3, 4 ve 5. 7 tane 5. 7 tane 5. 7 tane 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 5 çizebilirsem.
Evet, ben de sizin gibi çok ağır yazıyorum. Çok ağır. Bazı arkadaşlarınız çok ağır yazıyorlar ya. Çok ağır yazıyorum. Evet, 8, 9, 10. Evet, Doğuş bir hafta içinde 3 gün 8 saat, 4 gün 9 saat uyuduğuna göre bir haftada toplam kaç saat uyumuştur? Bir hafta içinde 3 gün 8 saat, 4 gün 9 saat. Şimdi ee, 3 gün 8 saat, 4 gün 9 saat. Anladım. Bunu bir geçelim. Anlatacağım. Bunu bir geçelim. Bir kasa domatesi 8 TL'ye alan Yiğit 10 TL'ye satmıştı. Tamam. 5 kasa domatesi aldığına göre kaç TL'ye satmıştır? Tamam. Bunu da geçelim. Yapamadığınızdan değil, şu an kafanız karışmasın diye. O yüzden bu iki soruyu geçtim. 12. Berat'ın 9 tavşanı, 5 tane tavuğu, 3 tane pisi pisisi var. Berat'ın hayvanlar ayak sayı toplamı kaçtır? Şimdi bakalım. Şimdi ayak sayıları diyor. Tavşanın kaç ayağı var? Çocuklar, tavşanın, bu ayak sorusu çok gelir. Tavşanın 4 ayağı var. Tavuğun 2 ayağı var. Tamam mı? Kedinin 4 ayağı var. Önce onları bilelim. Şimdi bir tavşanda 4 ayak varsa 9 tavşanda kaç ayak olur? Şimdi bir tavşanda 4 ayak var. Bu bana 9 tane tavşan lazım. Bak tekrarlıyor. Bak 9 tavşan. Bir tavşan, iki tavşan, üç tavşan, dört tavşan, beş tavşan, altı tavşan, yedi tavşan, sekiz tavşan. Tamam. Ne yapacağız? 9 tane 4. Önce tavşanları bulmak için yazacağız. Yazalım. 36. Tavuğu bulalım. Tavuk. Bir tavukta iki tane var. 5 tavuk tekrarlıyor. Bak 2, 2, 2, 2. 5 tane 2 de burada var. Yani kedi. 3 tane kedimiz var. 4, 4, 4. 3 tane dördümüzde kedimiz var. 12. Bunları toplarsak çocuklar 36, 46, 56 da tabii ki 12 oldu. Kafanızı karıştırmasın. 8, 4, 58. 58 tane ayak sayısı oluyor. Da böyle. Tamam mı? Gelelim 13'te ne varmış?
Temizleyelim. Tamam. Temizleyemedik. Temizledik. Şimdi bir koyun. Bir tane koyunumuz var. Güzel. M'miz var. M. Günde bir günde yani bir günde 3 litre süt alıyormuş. Tamam, buraya kadar çok iyi. Bir koyun 3 litre süt alıyormuş. Tamam. Ve Hiranur'un 7 koyunu varmış. Tamam, buraya kadar anladık. Şunu hemen düşünmemiz lazım. Bir koyun var. 3 litre süt alıyoruz. Bir koyundan 3 litre alıyoruz. 3 litre bir koyundan. Ama benim 7 koyunum var. Bak. Bir koyun ve 7 koyun. 2 koyun, 3 koyun, 4 koyun, 5 koyun, 6 koyun, 7 koyun. 7 tane koyun var. Tekrarlanan üçlerimiz var. Önce koyunumuzdan toplam kaç litre süt alacağız? Bir koyundan 3 litre. 7 koyun var. Birinci koyun 3, ikinci koyun 3, üçüncü koyun 3 derken 7 tane 3 alalım. Önce kaç litre süt alacağımızı bulalım. 7 tane 3, 21. Aldık mı? Aldık. Bunları saydık böyle vız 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 diye saydık. Sonra kovaya koyduk. Herkes diyor ki bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Ben de isterim, süt yapacağım, süt içeceğim, tatlı yapacağım diyor. İçeceğim diyor. Herkes istiyor. Ama Hiranur'un Hacer diye bir arkadaşı var galiba. O Hacer'e verecek. Evet. Ama ne kadar verecek? Şu an Hira'da 21 litre süt var. 5 litresini Hacer'e verecek. Bak burada tekrarlama yok. Verecek. Arkadaşlar verdiği için Hiranur'un sütünden azalma olacak. Bak verecek diyor. Arkadaş Hacer'e verdiğine göre. Verdiğine göre demek ki Hiranur'da bir azalma olacak. Çıkarma yapacağız. 21'den 5 litreyi çıkarırsak 16 litre süt kalır. Yani mantığı bu. Bak tekrarlanan sayıları yaptık. Sonra devam ettik. 14. Bir haftada 5 gün okula giden Ezgi. Bir haftada 5 gün bak. Bu birler bizi şaşırtmasın. Bak bir hafta. Bir haftada 5 gün okula gitmiş. Bir haftada 5 gün. Bir haftada 5 gün. Bir haftada 5 gün. Bak yuvarlak çizelim. Bunu bir hafta yapalım. Ve 5 gün. Bir haftada 5 gün gitmiş. Bana kaç soruyor? 6 hafta. Bir haftada 5 gün. Ama 6 hafta soruyor. 5 gün. Birinci hafta, ikinci hafta 5 gün. Üçüncü hafta 5 gün. Dördüncü hafta 5 gün. Katladık, katladık, katladık. Üst üste koyduk. Şimdi bunları katlayalım. 5, ikinci hafta 5, üçüncü hafta 5, dördüncü hafta 5, beşinci hafta 5, altıncı hafta 5. 6 tane 5.
6 tane 5. O da ne yapacak? 9. 9 yapacak. Evet. Temizleyelim ve devam edelim. 15. Şimdi burada bırakayım. Zaman da zil çaldı zaten. Şu an birazcık tekrar etmiş olduk. Tamam mı? Söylediklerime dikkat edin. Zor sorular da olabilir, kolay sorular da olabilir. Hiç canınızı sıkmayın. Daha bunun 3. sınıfı da var, 4'te de var. Bunları öğrenmeye devam edeceğiz ama çarpım tablosunu ikileri, üçleri, dörtleri, beşleri bilmemiz lazım. Bir de tabii ki bu problemleri çözerken hani nasıl düşüneceğiz? Hangi adımları atacağız? Eksildiği ya da fazlalaştığı zaman ne yapmamız lazım? Kat kat mı soruyor? Tekrardan mı soruyor? Bunlara dikkat ederek inan kolay. Zor diye bir şey yok. Zor sizin kafanızda. Siz isterseniz her şeyi başarırsınız. Ben size güveniyorum. Sınıfta da hallederiz. Tamam mı? Buradan bütün çocuklara selam gönderiyorum. Hepsine şimdi isim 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 söylemeyeyim. Tamam mı? Hadi bakalım, hepinize güveniyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hadi. Arkada giden deniz kenarından size selam gönderiyorum.